Hepinize merhaba çocuklar. Kalemleriniz hazır mı? Defterleriniz, kalemleriniz, kitaplarınız, kalemlikleriniz, silginiz, her şeyiniz, dolabınız, giysileriniz. Ay can, ondan sonra ne var başka? Başka bir şey var mıydı? Ben de hatırlamıyorum. Ay, yoksa kalem bir kere getirmedik öğretmenim. Silah getirdik. Buraya basılı tutuyoruz, sonra yazıyoruz. Sprey gibi bir şey. Size ahmak silginiz var mı? Silgi yerine balta var. Size ahmaklar. Kitaplarınız var mı kitapların? Kitap, dolap diyorsan onlar burada. Kitaplarınız. Kitap mı? Yok. Tamam. Şuraya bakın. Tam olarak burada gördüğünüz o televizyon dünyanın en ünlü televizyonudur. Ben sizin müze öğretmeninizim. Unutmayın. Madem müzedeyiz, o zaman neden kalemlik falan gerekiyor ki? Oyuncak silah ne işe yarıyor? Haklısın. Bir yandan da haksızsın. İkimiz de haklıyız. Her neyse. Burada gördüğünüz televizyon dünyaca ünlü 100 yıldan kalma büyük bir sinema televizyonudur. Bu gelmiş geçmiş en dayanıklı televizyondur. Daha yeni paslanmaya başlamıştır. O zaman neden müzede tutuyorsunuz? Müze paslanacak. Çok büyük. Siz o konuyu boş verin, oylama gerekiyor. Siz o konuyu boş verin, oylama gerekiyor mu? Televizyonu bu müzene atalım diyenler. Ben de kaldırıyorum. <laughs> Müzede daha birçok kişi var. Onların fikrini ben de kaldırıyorum. Ben de kaldırıyorum. Ben de kaldırıyorum. Ben de el kaldırıyorum. Ben de el kaldırıyorum. Televizyon o zaman atılsın. Gelin gelin gelin, televizyon atıyoruz hadi. Hadi tutun, siz kenardan tutun, ben burada tutuyorum. Kaldıralım televizyonu, atalım. Hadi hadi hadi. Burada gördüğünüz silah ise dünyaca ünlü başka bir müze eşyasıdır. Paslanmış, çok fazla kırılmış, bir yerleri kırık olsa bile 156 yıl hayatta kalmayı ve kırılmamayı, bozulmamayı başarmıştır. Bunu yapan kişiye helal olsun sahiden. Bu silahı yapan kişiye helal olsun. Bu silahı müzemize koyduk. Çünkü gerçekten bir başarıyı hak ediyor. Onu bu silahı yapan kişiye de 200 TL hediye ettik. Neden 200 TL? Daha fazla mı olsun istiyorsun? Hayır, adam 156 yaşında olabilir belki. Ama çoktan ölmüştür, o yüzden diyor. Haklısın. Ne işe yarayacaksa o 200 TL. 200 TL'yi geri getirin. Burada gördüğünüz kalemin ismi ise Gökkuşağı kalemidir. Bu kalem çok dayanıklı, harika bir kalemdir. Arkadaşlar, bu kalemi bir keresinde diziyle kırmak isteyen biri kendi dizini kırmıştı. Yani bu kalem gerçekten dünyanın en iyi kalemi. İsmi de Gökkuşağı kalemi. Çünkü gökkuşakları kırılmaz. Onlar bir renk. Bir de aynı gökkuşağı gibi. Müzeye de ne varsa koymuşsunuz canım. Kalem, silah, televizyon. Daha ne koyacaktınız? Yok azıcık.
Yok, bir de kalemlik koyacaktık ha. Yok artık. Ben öyle bir şey demedim ama diyecektim evet. Ya bir de kalemlik koyacaksınız artık. Hatta kalemle geçtim. Kalem açacağı koyacaksınız. Saçmalık, biz kalem açacağı falan koymayız. Burada gördüğünüz şey ise dünyaca ünlü bir kalem açacağı. Bu kalem açacağı çok dayanıklı ve maviş maviş bir şey. Yo, ben bu müzeye eksi 5 milyon veriyorum. Yo yo, yıldız falan vermiyorum ben bu müzeye. Yo. Sus bakayım, biz bunlar için ne kadar çok çalıştık sen biliyor musun? Uğursuz seni. Sen az önce ne dedin? Bu müzeyi, bak bu müzeyi mahvedeceğim. Bu müzeyi mahvedeceğim. Kalem mi? At gitsin. Silah mı? At gitsin. Ha, her şey mi? Her şeyi at gitsin. Ne işe yarayacak bunlar ya? Şarj aleti bile almışsınız müzeye. Ay ben sizin. Sen kend... Ne? Evet, müzeyi mahvettiğime göre artık müzeden gidebilirim. Ve bu videonun kahramanı Memateke müzeye gitti. Hatta o müzede müzeyi mahvetti. Kırdı etti müzeyi. Kahramanımız Memateke çok büyük bir hiçbir suç işlemedi. Müzeyi sadece yerle bir ederek dünyanın en büyük suçunu işledi. Hoşça kalın.